Prompt mühendisliği denilen bir meslek çıktı ortaya. Bu meslek sizin tarif ettiğiniz gibi hocam basitçe nasıl isteyeceğinizi doğru kelimelerle yapay zekaya aktarmak. Ya bunda ne var diyorsunuz ama hadi gidin bir Midjourney'e yazın bakalım bir nasıl bir fotoğraf istediğinizi.
Aynen öyle. Hı.
Doğru şekilde yazmazsanız size nasıl sonuçlar veriyor? Çok.
Çöp adam, çöp adam veriyor yani o zaman, evet. Yani bana şöyle bir adam çiz diyorsun, bir bakıyorsun ya benim hayalimdeki bu değildi. Yani yapay zeka ve işte Midjourney ya da başka şeyler sizden aldığı komut neyse ona göre bir cevap verecek.
Evet.
Yani siz ona diyorsanız ki bana arkası beyaz fon olan bir adam çiz diyorsan bu adam her şey olabilir.
Evet.
Bir Asyalı olabilir, Türk olabilir. Burada da işte İngilizce eğer iyi biliyorsanız bu promptları nasıl yazmanız gerektiği ilk başta hep İngilizce olarak çıkıyor. Ve asıl olarak Midjourney'de falan hepsi de İngilizce sonuç üretiyorlar zaten.
Evet.
Dünyayı yakalayabilmek için İngilizce biliyor olmanız lazım.
Daha fazlası için takip edin.